Selamünaleyküm. Yasin suresinin tefsirine devam ediyoruz inşallah. Dersimize geçmeden önce bir önceki dersimizin hatırlatması olarak bir iki ayet-i kerimeye tekrardan değinelim istedik. Ee, özellikle yirmi birinci ayet-i kerimede geçen sizden ücret istemeyenlere uyun, onlar doğru yolda hidayete erenlerdir. Burada hiçbir peygamber yaptığı ilahi hizmetten dolayı kimselerden karşılık ve ücret beklememiştir. O halde dini tebliğ eden din mürşitleri de imkanlar ve şartlar el verdiği ölçüde ücret almaktan kaçınmalıdırlar. Zira böylesine hasbi hizmetin ruhlar ve vicdanlar üzerinde olumlu tesiri daha çok büyük olur. Hakka, doğruya, iyiye çağrıda bulunurken ücret istenmez. Bu kutsal görev tamamen hasbidir, fahridir. Nitekim hiçbir peygamber bu hususta ücret talebinde bulunmamış, aksine Hakka davet doğrultusunda yapılan tebliğ ve irşadın ücretsiz olduğunu özellikle açıklamıştır. Unutmamak gerekir ki davanın büyüklüğünü ve yüceliğini kişisel çıkarlara alet etmek o davaya bütünüyle ihanettir. Aynı zamanda davanın kutsallığına ters düşer. Peygamberlerin veya onları temsil eden gerçek mürşitlerin doğru yolda bulunduklarına dikkatleri çekmek, hiçbir makam, mevki, servet ve baş olma sevdasında bulunmadıklarını söylemek ve bu açıdan hareketle onların nasıl feragati nefisle yola çıktıklarını anlatmak her müminin görevidir. Yine bir sonraki ayet-i kerimelerde, özellikle otuzuncu ayet-i kerimede geçen Habibi En-Neccar. İslami kaynaklara göre Yasin suresinde kıssası anlatılan kişidir. Kur'an-ı Kerim'de kariye halkını Hakk'a davet etmek için bir şehre gelen iki elçiye destek olmak üzere bir üçüncüsünün gönderildiği, halkın bunlara karşı çıktığı, sadece şehrin uzak bir yerinden gelen bir kişinin iman edip onları desteklediği ve bu kişinin açıkça ifade edilmemekle beraber ayetin gelişinden anlaşıldığına göre şehir halkı tarafından öldürüldüğü, onun imanı sayesinde cennete girdiği, kendisine kötülük eden şehir halkının ise bir sayha ile helak edildiği anlatılmaktadır. Müfessirlere göre elçilerin adları Yuhanna, Pavlus ve Şeminüs Safa veya Simon Petrus. Gönderildikleri şehir ise Antakya'dır.
Bunların tebliğini kabul eden mümin kişinin adı da Habibin Musa, Habibin İsrail veya Habibin Meri'dir. Tefsir kitaplarında Habibin Neccar, ipekçi, kassar veya ayakkabıcı olduğu, günlük kazancının yarısını ailesine ayırıp diğer yarısını tasadduk ettiği, cüzzam hastalığına yakalandığı için şehirden uzak bir yerde oturup ibadetle meşgul olduğu, iman ettiğini açıklayıp halkı da iman etmeye çağırınca taşlanarak, linç edilerek veya hızarla kesilerek öldürüldüğü, kesilmiş başını eline alıp yürüdüğü rivayet edilir. Antakya'da Habibün Neccar Dağı'nın eteklerinde aslı bir Roma tapınağı iken Bizans döneminde kiliseye, İslami dönemde çev- camiye çevrilen ve aynı adı taşıyan binanın altındaki üç mezardan birinin ona ait olduğu ileri sürülmektedir. Bunlar bir önceki dersimizin özetleriydi. Şimdi otuz birinci ayet-i kerimeden dersimize devam ediyoruz. Onlar kendilerinden önce nice nesilleri helak ettiğimizi ve helak edilenlerin onlara dönmediklerini hiç görmezler mi? Onların hepsi mutlaka huzurumuzda toplanıp hesap için hazır bulundurulacaklardır. Tefsirinde ey Muhammed! Kavminin Allah'a ortak koşanları, kendilerinden önce peygamberlerimizi yalanlayan ve ayetlerimizi inkar eden nice kavimlere helak ettiğimizi ve helak edilenlerin bir daha geri dönmediklerini görmezler mi? Geçmiş ve gelecek bütün ümmetler kıyamet gününde hesaba çekilmek için huzurumuzda hazır bulundurulacaklardır. Hayır işleyene sevabı, şer işleyene de cezası verilecektir. otuz üçüncü ayet-i kerimede ölü hale gelmiş olan toprakta da onlar için bir delil vardır. Biz onu diriltir ve ondan taneler çıkarırız. O tanelerden kendilerini de yerler. Kendileri de yerler. Allah'ın otları ve ekinleri kurumuş olan toprakları gökten indirdiği yağmur ve sularla tekrardan canlandırması ve topraklardan insanların da yedikleri çeşitli taneler ve bitkiler çıkarması müşrikler için Allah'ın varlığını ve kudretini gösteren delillerdendir. İşte Allah ölüleri de böyle diriltir. otuz dördüncü ayet-i kerimede orada hurma ve üzüm bahçeleri yarattık ve oradan pınarlar fışkırttık. Hayat verdiğimiz yeryüzünde çeşitli bağlar ve bahçeler yarattık. Hurmalıklar ve üzüm bağları meydana getirdik. Orada yeryüzünü yarıp çeşitli pınarlar akıttık. İşte bunlar da Allah'ın ölüleri dirilteceğini gösteren delillerindendir.
otuz beşinci ayet-i kerimede böylece onun mahsulünden ve ellerinin yaptıklarından yesinler. Hiç şükretmezler mi? Biz öyle bir duruma gelmiş olan yeryüzüne tekrar hayat vererek orada bağlar, bahçeler yarattık ki kullar onların meyvelerinden ve bizzat kendi elleriyle yetiştirdiklerinin meyvelerinden yesinler. Bütün bundan sonra hala şükretmezler mi? Bazı müfessirler bu ayet-i kerimeyi şu şekilde izah etmişlerdir. Biz o bağ ve bahçeleri yarattık ki kullar onların çeşitli meyvelerinden yesinler. Bu meyveleri biz yarattık. Onlar kendi elleriyle yapmış değillerdir. O halde niçin şükretmezler? otuz altıncı ayet-i kerimede yerin bitirdiklerinden, kendilerinden ve bilmedikleri daha nice şeylerden bütün çiftleri yaratan Allah noksan sıfatlardan münezzehtir. Bütün çiftleri yaratan Allah her türlü eksik ve kusurlardan beridir. Bu çiftler yeryüzünde biten bitkilerde, bizzat insanların kendilerinde ve insanların bilmediği daha nice şeylerde mevcuttur. Allah Teala bu ayet-i kerimede bitkileri, insanları ve bilinmeyen daha birçok şeyleri erkekli dişli olarak çiftler şeklinde yarattığını beyan ediyor. Bu hususta diğer bir ayette de şöyle buyuruluyor. Düşünüp ibret alasınız diye biz her şeyi çift çift yarattık. otuz yedinci ayet-i kerimede gece de onlar için bir delildir. Ondan gündüzü sıyırıp alırız da karanlıkta kalıverirler. Allah'ın dilediği her şeyi yapmaya kadir olduğunu gösteren delillerden biri de gecedir. Allah gündüzü geceden ayırdığında insanlar gecenin karanlığı içinde kalırlar. Eğer Allah gündüzü tekrar göndermeyecek olsa insanlar buna nasıl bir çare bulacaklardır? otuz sekizinci ayet-i kerimede güneş de kendi karargahında dönüp durmaktadır. Bu her şeye galip olan ve her şeyi bilen Allah'ın bir takdiridir. Ebu Zer el-Gıfari radıyallahu anh diyor ki, ben Resulullah'a güneş de kendi mihveri etrafında dönüp durmaktadır ayetini sordum. Resulullah güneşin karargahı arşın altındadır buyurdu. otuz dokuzuncu ayet-i kerimede de aya da konaklar tayin ettik. Nihayet o eski hurma salkımının eğri sapına döner. Allah Teala gökte yoluna devam eden ay için menziller tayin etmiştir.
Ay ışığını güneşten almasına rağmen ilk doğduğu gün çok küçük görünmekte, daha sonra giderek büyümekte ve tekrar küçülmeye başlamaktadır. Güneş gündüz vazifesini ifa ederken ay vazifesini gece ifa etmektedir. kırkıncı ayet-i kerimede ne güneşin aya erişmesi mümkün olur ne de gece gündüzü geçer. Her biri bir yörüngede yüzmektedir. Allah Teala bu ayet-i kerimede güneşin ve ayın vazifelerinin farklı olduğunu, gece ve gündüzün birbirlerini takip etmelerine rağmen birinin diğerinin önüne geçmediğini beyan etmekte. Böylece kainattaki ahenk ve nizamın kendisi tarafından sağlandığını, bunun da varlığının ve kudretinin büyük bir delili olduğunu bildirmektedir. kırk bir ve kırk ikinci ayet-i kerimede onların soyunu yüklü gemilerde taşımamız ve onlar için gemiye benzer şeylerden binekler yaratmamız kendileri için bir delildir. Allah Teala bu ayet-i kerimelerde denizlerde seyreden insanları ve yüklerini taşıyan gemilerin de insanlar için Allah'ın kuvvet ve kudretini gösteren bir delil olduğunu beyan ediyor. Ve insanların soylarının Hazreti Nuh'un gemisine taşı-, taşıtılmasının Allah'ın büyük lütuflarından biri olduğunu işaret ediyor ve buyuruyor ki, Nuh'un yüklü gemisinde insanların soylarını taşımamız ve insanlar için o geminin benzeri binekler yaratmamız bizim kudretimizi gösteren bir delildir. Ayet-i kerimede gemiye benzer binekler yaratılması zikredilmektedir. Gemiye benzer bu bineklerin neyin kastedildiği hakkında iki görüş zikredilmiştir. Abdullah bin Abbas, Ebu Malik, Hasan el-Basri, Ebu Salih, Dehhak, Katade ve İbn Zeyd'den nakledilen bir görüşe göre burada zikredilen geminin benzeri bineklerden maksat Nuh'un gemisinden daha küçük olan diğer gemilerdir. Taberi bu görüşü tercih etmiştir. Yine Abdullah bin Abbas, İkrime, Abdullah bin Şeddat ve Hasan-ı Basri'den nakledilen diğer bir görüşe göre buradaki gemiye benzer bineklerden maksat çöl vapuru denen develerdir. Mücahit ise bu bineklerden maksadın binek hayvanlar olduğunu söylemiştir. Ayet-i kerimenin manasının umumi oluşu, buradaki vapura benzeyen bineklerden maksadın bütün taşıtları kapsadığını söylemenin daha uygun olduğunu gösterir. kırk üç ve kırk dördüncü ayet-i kerimelerde istesek onları suda boğarız da hiç imdatlarına koşan olmaz.
Onlar kurtarılamazlar da. Onları ancak nezdimizden bir rahmet olarak ve belli bir zamana kadar yaşatmak için böyle yapmayız. Dilersek biz o, bize ortak koşan müşrikleri vapura bindir, bindikleri zaman suda boğarız da onlar kendilerini kurtaracak bir yardımcı bulamazlar. Onlar kurtarılamazlar da. Ancak tarafımızdan bir merhamet olarak biz kurtarırız. Onları biz kurtarırız ve ecelleri gelinceye kadar yaşatırız. kırk beşinci ve kırk altıncı ayet-i kerimelerde onlara önünüzdeki ve arkanızdaki hadiselerden korkun ki merhamet olunasınız denildiği zaman dinlemezler. Onlara Rablerinin ayetlerinden bir ayet gelmeye dursun. İlle de ondan yüz çevirirler. Allah'a ortak koşan ve peygamberini yalanlayan bu müşriklere, sizden önceki ümmetlerin başına gelen felaketlerin sizin de başınıza gelmeyeceğinden ve helak edilmenizden sonra ahirette de uğratılacağınız azaptan korkun ki Rabbiniz size merhamet etsin. Şayet inkarcılık üzere ölmüş olursanız merhamet olunmazsınız denildiği zaman onlar bu ikazı dinlemezler. İnkarcılıklarında ısrar ederler. Müşriklere Allah'ın birliğini ve peygamberinin doğruluğunu gösteren ayet ve delillerden herhangi biri geldiği zaman onlar da bundan yüz çevirirler. O delili düşünüp ibret almazlar ve delilin niçin gönderildiğini araştırmazlar. Rabbim bizleri yüz çevirenlerden eylemesin. Rabbim bize merhamet ettiklerinden, merhametiyle muamele ettiklerinden eylesin inşallah. Bu haftaki dersimiz bu kadar. Önümüzdeki hafta Yasin suresinin tefsirine devam edeceğiz inşallah. Selametle kalın. Selamün aleyküm.